Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A iki manuel motosiklet ehliyet sınavlarında son zamanlarda özellikle sıklıkla kullanılmaya başlayan Bajaj markasının üretmiş olduğu Pulsar N S iki yüz U G motosikletin araç bilgisi aşamasını, yani sizlerin tabiriyle sözlü sınav aşamasını inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, sınav yerine geldiğimizde komisyonumuz bizden K belgesi, sınav giriş belgesi ve kimliğimizi isteyecek. Bunların üçünün birbiriyle uyumunu kontrol ettikten sonra sistemin bizi tanıyabilmesi adına bir fotoğrafımızı çekecek. Fotoğrafımızı çektikten sonra bizden aracımızı tanıtmamızı isteyecek. Aracımızı tanıtırken gaz kolumuz, ön frenimiz, ön fren üst merkezi, içerisinde hidrolik sıvısı var. Seviyesini buradaki camdan kontrol ediyoruz. Eksikse şu vidaları açıp tamamlıyoruz. Kill switch'imiz motosikletimizi acil durumda durdurmak için kullanılıyor. İsmi aklınıza gelmezse ne işe yaradığını da söyleyebilirsiniz. Marş düğmemiz, marş düğmesini mutlaka debriyaja basarak kullanıyoruz. Debriyajdan bağımsız olarak kullanmıyoruz. Sol tarafa geçtiğimizde debriyaj manetimiz, selektör tuşumuz, kısa far, uzun far geçiş düğmemiz, sağ sinyal ortaya basarak kapatıyoruz, sol sinyal ortaya basarak kapatıyoruz ve aracımızın olmazsa olmazı kornamız. Kadrana geçtiğimizde şu sarı görmüş olduğunuz işaret motor arıza ikaz lambası. Hemen onun üzerinde böyle çaydanlığa benzeyen, Alaaddin'in sihirli lambasına benzeyen işaret aracımızın yağ lambası, yağ ikaz lambası. Hemen sağında hararet ikaz lambamız, onun üzerinde akü şarj lambamız, onun sol tarafında şu an mavi renkte görmüş olduğunuz uzun far göstergemiz. Şurada N harfiyle gördüğünüz yeşil gösterge aracımızın boşta olduğunu, boş viteste olduğunu gösteren göstergemiz. Burada da sinyal göstergemiz mevcut. Sağ tarafa geçtiğimizde devir saatimiz motorumuzun şu an hangi devirde olduğunu gösteriyor. Şu altta yanmakta olan sarı renkli içerisinde A B S yazan gösterge, A B S ikaz lambamız, sağ tarafta yakıt göstergemiz mevcut.
Komisyonumuz bize yakıt miktarını sorduğunda bir çizgi, iki çizgi, üç çizgi şeklinde saymamamız gerekiyor. Tam depo, yarım depo, tama yakın, yarım deponun üzerinde, yarım deponun altında gibi yuvarlak cevaplar vermemiz gerekiyor. Çünkü eğer biz tek tek sayıyorsak yolda giderken de yakıt miktarını kontrol ederken tehlikeli olacak düzeyde kadrana odaklandığımız anlamına geliyor. Anlık bakıp ne kadar miktarı varsa yuvarlak bir şey söylememiz gerekiyor. Şurada odo yazan kısım aracımızın fabrikadan çıktığından beri toplam yapmış olduğu kilometre. Bu aracımız iki bin yedi yüz yirmi bir kilometrede. Hemen onun üzerinde sıfır yazan kısım anlık olarak kilometre bölü saat cinsinden hız göstergemiz. Onun üzerinde görmüş olduğunuz bildiğimiz saat. Hemen saatin üzerinde yazan side stand yazısı aracımızın yan ayağının açık olduğunu gösteriyor. Kapattığımızda sönecektir. Açtığımızda tekrar yanacaktır. Tekrar göstereyim. Şu an yan ayak kapalı, yan ayak açık. Burada görmüş olduğunuz N harfi bildiğimiz vites göstergesi. Aracımız şu anda viteste değil, boşta. O yüzden N harfi gösteriyor. Aracımızı vitese aldığımızda aracımızın hangi vitesteyse o vitesi gösterecektir. Hatta şöyle gösterebilmek adına bir çalıştırayım. Uyarı ikaz lambaları çalıştırıldığında söner. A B S ikaz lambası ise aracımız hareket etmeye başladıktan çok kısa bir süre sonra sönecektir. Çünkü A B S'yi okuyabilmesi için tekerleklerin hareket etmesi gerekiyor. Aracımızın deposu, benzini buradan koyuyoruz. Akümüz selenin altında. Aracımızın sağ tarafına geçtiğimizde arka frenimiz sağ ayağımızın altında. Hemen arka fren pompamızı takip eden yerde küçük bir haznemiz var. Burada arka fren hidrolik sıvısı. Seviyesini zaten yarı şeffaf bir kap olduğu için hemen üzerinden kontrol ediyoruz. Minimum değerin altındaysa eğer buradaki vidayı açıp kapağı açarak buradan seviyesini tamamlayabiliyoruz. Aracımızın yağ miktarını kedi gözü denilen bu camdan kontrol ediyoruz. Maksimum ve minimum değerler arasında değilse, daha aşağıdaysa şuradaki kapaktan tamamlıyoruz. Aracımızın sol tarafına geçtiğimizde bir vites pedalımız mevcut. Vites düzenimiz en aşağı bir, bir ile iki arasında boş, yukarı doğru iki, üç, dört, beş, altı şeklinde, aşağı doğru beş, dört, üç, iki, iki ile bir arasında boş ve bir şeklinde.
Buradaki boş bir vites şeklinde değil de daha ziyade vitesten çıkarma şeklinde daha rahat alınabiliyor. Otomobil kullananlar için üç ile dördün arasındaki vites gibi düşünebilirsiniz. üçten direkt aşağı çektiğinizde dörde, dörtten direkt yukarı çektiğinizde üçe çıkar. Ancak vitesi sadece çıkarırsanız boşa geçecektir. Buradaki temel mantık da aynı. Yani siz birden direkt yukarı çekerseniz ikiye ama birden sadece çıkaracak kadar yukarı alırsanız boşa geçecektir. Komisyonumuz bize şimdi yola çıkacağız, ne yapmamız gerekiyor şeklinde sorabilir veya direkt lastiklerimizi kontrol edelim diyebilir. Lastiklerimizi kontrol edeceğimiz zaman aracımızın mutlaka yan ayakta olması gerekiyor. Aracımızı yan ayağa alıp janttan bastırarak kontrolümüzü yapıyoruz. Hem ön lastiğe hem arka lastiğe lastik hava kontrolü yapmamız gerekiyor. Burada dikkat edeceğimiz konu, bazen burada lastiğe hava bastığımız sıvap tam aşağıda ayağımızı basacağımız yere denk gelebiliyor. Bu durumda basmamaya özen gösteriyoruz. Hafif sağından veya hafif solundan kontrol edebiliriz. Eğer zorlanıyorsak da motosikletimizi çok az ileri ya da çok az geri alarak kontrolümüzü daha güvenli hale getirebiliriz. Bunu yaparken iki lastikle de sıvabımızın tam yere değmemesi, tam aşağı denk gelmemesine veya kontrollü bir şekilde hafif sağından veya solundan yapmaya dikkat ediyoruz. Aracımız sıvı soğutmalı mı, hava soğutmalı mı diye sorarsa aracımız sıvı soğutmalı bir araç. Nereden anlıyoruz derse aracımızın önünde radyatör ve radyatör fanı oluşundan. Aracımızın sıvı seviyesini de buradan kontrol ediyoruz. Maksimum ve minimum değerler arasında olması gerekiyor. Şu anda tam olması gerektiği yerde. Eğer eksikse yine aracımızın sıvısını şuradan tamamlıyoruz. Son olarak aracımızın ünitelerini saydıktan sonra aracımız iki yüz C C, altı vites, sıvı soğutmalı Bajaj Pulsar N S iki yüz U G diyerek sınavımızın araç bilgisi aşamasını tamamlamış bulunuyoruz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Güvenli sürüşler diliyorum arkadaşlar.